18 Ocak Çarşamba'dayız. Burada Laf Çok an itibariyle başladı. Sayın Vahe Kılıçarslan konuğumuz, hoş geldiniz. Sayın Songül Karlı konuğumuz, hoş geldiniz. Sayın Uğur Arslan konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Mehmet Esen konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel böyle sıralandık. Gayet güzel. <laughs> Harika, harika bir gece olur. Evin Esen Akasya Durağı'nda en son biliyorsunuz oyuncuydu. Evin ablayı anladığım kadarıyla yani birçoğunuz çok yakından göstersek resmini tanırsınız ama önemli olan resmini göstermeden de bir oyuncuyu tanıyabilmek. Evin Esen'i akşam saatlerinde kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm sevenlerinin de başı sağ olsun. Mehmet abiye özellikle soracağım bir soruyu çünkü Mehmet abi ilk kez sondan başlayacağım. Genelde bu taraftan başlıyorum. Evin Esen'i kaybettik akşam saatlerinde.
Evet, başımız sağ olsun.
Biraz çok ilginç. Biz insanları galiba böyle dizilerden yüzleriyle ezber etmeye çalışıyoruz ve isimleriyle ve kim olduklarıyla hiç ilgilenmiyoruz mesela. Evin Esen öldü dediklerinde mesela tüylerim diken diken oldu ama standart bir insana sorsam bunu sanıyorum hiçbir şey hissetmez. Biraz tuhaf gelmiyor mu sana bu durum?
Ya acı tabii ama ben sanatçının ölümsüzlüğüne inanıyorum ya.
Ya bu çok güzel oldu.
Yani
Yani tamam, eyvallah. Eyvallah.
gerçekten şimdi filmleri durmadan oynayacak, güzel bir şekilde yaşam devam ediyor yani. Ben öldü olarak kabul etmiyorum.
Bir yandan doğru.
Edemiyorum.
Dün akşam Ayşen Gurda'ydı konuğumuz.
Çok güzeldi, izledim.
Harika bir programdı. Ve Ayşen abla durdu durdu. Ya hani artık görmek istemiyorum çünkü baktığım her yerde bütün arkadaşlar gitmiş deyince hakikaten o zaman inandım ki
Vallahi ben biraz evvel Okan'da seyrettim. <laughs> Aşağıda kuliste Okan 5-6 dakika verdi Okan Bayülgen.
Okan Bayülgen'e bütün egolarından arındığı için teşekkür ediyoruz. Dün akşamki programımızı aldı ve yayınladı programında. Dolayısıyla hakikaten galiba hani karşılıklı rakip de olsak dostluğumuzu hiç unutmadığımız için Okan'a teşekkür ediyoruz. Mahreç de bildirirler. Çünkü eskiden mahreç de bildirmiyorlardı biliyorsunuz. Şu programda bilmem ne olmuştu falan filan, işte o programı görüyoruz. Sunucuyu göstermiyorlar. Okan bu şeyi, bu ezberleri kıran bir adam olarak tekrar dostumuz oldu. Geçiyoruz bunları. Evin ablayı hiç unutmayacağız. Mehmet Esen gayet güzel ünlemi koydu. Evet, sanatçılar ölümsüzdür. Vahe Kılıçarslan, Vahe şunları bir Türkçeleştirelim önce. Hop ne demek?
Zıplamak.
Zıplamak. Yuhu ne demek?
Sevinç, neşe.
Hadi uçuyoruz ne demek abi?
Tempo.
Tempo mudur? Toplayınca ne oluyor?
Rating.
<laughs>
Oo, güzel, süper.
Türkiye'de böyle reyting profesörleri arıyorlar ya, işte üç kelimede reytingin <laughs> özeti bu. Yani hop zıp vın reyting. Aslında Türkiye'nin en klasikleşmiş televizyon programını sunuyorsun. Bir kere kaç sene oldu?
11 bitti, 12'ye girdik.
12. yıl. Deko Design'de 12. yıl. Deko Design 12 yıl içerisinde kaç kanal gezdi?
Çok kanal gezdi.
İşte o yüzden biz galiba kaç sene geçtiğini bilemiyoruz. Sen sürekli kendini değiştiriyorsun. Neden Deko Design bayağı? Yani sen podyumların hakikaten o dönemin en yakışıklı ve en aranan, hala da sanıyorum çıkıyorsun podyuma.
81 ilde 705 ev yeniledik.
705 ev oldu mu?
Fakir fukara insanların evini yeniliyoruz.
Bayağı bildiğin Ali Ağaoğlu tadındasın.
Dar gelirli.
Ben yeniledim oldu yani. 10 numara bir şey. Peki sen özellikle mi seçiyorsun? Fakir insanları seçiyorsun.
Tabii 81 il geziyoruz. Yani bütün illeri geziyoruz.
Hı hı.
Oradaki derneklerle çalışıyoruz. Yani sadece ihtiyacı olan değil de bunun dışında tabii inisiyatif yürütüyoruz. Çalışamayacak durumu olanlar, işte lösemi hastası oluyor, spastik oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Efendim yani hasta olan insanların evlerini son zamanlarda
Ne hissediyorlar insanlar? O gözlerindeki o bağı açtığında hakikaten yüzlerindeki o neşeyi görüyorum ben.
mutluluk, kıvanç, inanılmaz bir duygu, sevgi, her şey.
Hı hı. Harika bir şey ya. Bazılarının cebinden karşıladığını biliyorum ama sen bunu söylemeyeceksin.
Mutluluk.
Tamam, geçiyoruz o yüzden. Birazdan duygusal anlara gireceğiz. Songül Karlı hoş geldiniz.
Ay korkuyorum.
Şimdi efendim halk müziğinin...
Söyle canım.
<laughs> O çok güzelmiş ya.
Söyle canım.
Canım nereden çıktı? Canım kullanır mısınız çok?
Canım kullanırım samimiyet belirtisi olarak.
Kaç senedir kullanıyorsunuz canımı?
Kaç sene mi tutsaydım bilmiyorum yani.
Ama ya buraya geliyorsun o canımı seninsin tutmadınız mı efendim?
<laughs> Yok, genelde canım derim, fazlasıyla kurban olurum derim.
Kullanır. Kurban olur.
Adamın rengi atmış zaten. Yani kaç senedir birliktesiniz?
5 sene oldu.
5 yıl oldu mu ya?
5 yıl bitecek bu yaz, evet.
Vah canım.
Tahammül ediyor bana.
<laughs> Canımı bak burada doğru kullandım galiba.
<laughs>
Vah canım. Songül, halk müziğinin prensesiydin. Şimdi izdivaçların kraliçesisin.
Hı.
Biraz sert bir şey olmadı mı dönüşme?
Öyle olabilir ama ben mesela 91'de çıktım. 93'te işte bu televizyon kanallarından birinin sahibi olan beyefendi çok fazlasıyla bana zaten Songül'cüm 93'ten bugüne başla dedi. Sabah programına imza attım, dizilere imza attım ama ben cesur bir kadın değildim ve hırslı biri değilim. Hani yaptığım bir şeyde daha iyisi olayım diye bir hırsım yok.
Hı.
Yani orada mutluyum, oradaki insanlarla da mutluyum. Yani böyle bir çabam yok. Ya seneye ne yapacağım gibi bir kaygım da yok, hırsım da yok.
Hı hı.
Daha sonraları bu korkuları yenip 3 tane hanımefendinin beni işte şu anki kanalıma getirmesiyle başlamış olan bir şey. Uğur'un var olması benim için büyük güçtür zaten. Zaten 15-20 senedir televizyoncu ve çok bilinçli yapıyor bu işi. Çok artılarla başlamış oldum. Çok idare ettiler.
Cesaret böyle höp diye geldi mi? Üç kadın sana cesaret getirdi verdi mi?
Yok yok 3 hanımefendinin, hayır hayır. Çok korkarak başladım. Çok kişileri izledim neler yapıyorlar diye ama sonuçta bir haber programı değil. Çok evde olan konuştuğum şeyler gibi konuşuyorum. Evde ne konuşuyorsam onu konuşuyorum.
Hı.
O yüzden çok yabancı değil. İkili ilişki...
Peki kimleri izledin mesela? Mesela bir Seda Sayan mı izledin?
Yok ben genelde...
Ne bileyim Esra Ceyhan vardı o dönemde, onları mı izledin?
Hayır hayır. Onları da izledim ama önce sabah programına imza atmıştım.
Hı hı.
Bu 97-98 o zamanlar Gülben Hanım.
Sen o kadar var mısın ya?
37 yaşındayım ben ya.
97-98 kaç?
37.
Maşallah diyelim o zaman
Ben.
Maşallah,
hakikaten.
Aa
maşallah,
Baylar maşallah deyin.
yapmayın ama ya, çok ayıp ama hiç göstermiyorum,
maşallah, maşallah.
<laughs> Evet tamam, baylar maşallah diyelim.
çatlatacaksınız beni burada. Bir de soruyorsunuz, önceden sormazlardı burada. Bir de o kadar var mısın ya, çok ayıp.
Çok net. Burada çok çok samimiyiz ya. Yani 37, siz de aynı samimiyetle 37 dediniz, bravo yani.
Çok ayıp ama bak çok samimi. Ben korkmuyorum, ekranda da söylüyorum bunu.
Tebrik ediyorum.
Ya o anda bir şey yapmalıydım. Çocuğum yeni olmuştu. Çok böyle şey değilim hani illa konserlerim olsun, illa kaset yap.
Allah bağışlasın.
Bak hala 5 sene oldu kaset yapmadım mesela. Öyle şeylerim yok.
Ayıp değil mi ya? 5 senedir kaset yapmamak mesela.
Olmalı. Evde söylüyorum ama arkadaşlarım geliyor. Haftanın 2 gün türkü söylüyor, sazlar çalınıyor.
Evet, Türkiye'nin yarısı geliyor demek ki.
<laughs> Yok, sabit arkadaşlarım var.
Hani <laughs> kadında tiraj sorunu yok. Ha.
Bilmiyorum, doyuruyorum. Ailemi çok seviyorum. Yani kazayla oraya girmiş oldum ve bu işi seviyorum ama tabii yapımcılarımın etkisi vardır.
Hı.
Uğur'un etkisi var. Çok aile içerisinde.
Ne kazaymış arkadaş? 5 sene süren kaza mı olur ya? Gözünü seveyim.
Ama güzel her şey. Çok
Vallahi zincirleme
Biz
mutluyum şu anda orada.
gibi.
2 ay yaz programı yapmak için başladık
Belki.
Heh, anlat bir tane.
bu işe. Bize dediler ki Temmuz ve Ağustos'ta 2 aylık bir program var, yapar mısınız? Ya tatil, iş güç de yok, yapalım bari.
<laughs> Güzel.
Başlayış o başlayış.
Güzelmiş ya.
Seni Allah kahretmesin ya.
<laughs> Ben yani tatil yapmayı sevmiyorum, uzun tatilleri de gerçekten. Benim en fazla tatilim 4 gündür.
Abi 2 ay tatil mi
4 gün sonra
Ve
olur zaten?
sıkılmaya başlıyorum. <laughs>
izdivaça dönmemizin nedeni dram, yani aileler yardım edeceğim.
Su gibi aslında başka bir formatla başladı.
Ailelere yardım ediyoruz biz aslında ama o arada bir beyefendi çıktı canlı yayında dedi ben yardım istemiyorum, evlenmek istiyorum dedi.
Evet. Ve o an
O an
Biri aradı, onunla
ding.
dönüm noktasıydı.
evlenmek istedi.
<laughs> Ve ondan sonra Türkiye'yi böyle paso seri şekilde evlendirmeye başladınız.
Nasıl buluyorsun? İzledin mi hiç ekran?
Yok, hiç izlemedim ya. Hani ben
Bizi
İzlemedin mi?
televizyon eleştirmeni değilim ya, o
o şey çok
Hayır
yüzden izlemiyorum.
topluyor.
hayır bilmiyor. Hayır benim de yazdığını biliyorum köşede falan ama böyle ciddi ciddi hani bakıp da ne yapıyorlar bunlar? Ne bileyim bir ara 10 dakika bakarsın, 3 dakika bakarsın da.
Ya ciddiyet yani hani bendeki barometreyi soruyorsan tüm izdivaç programlarında 1,5 dakika yetiyor zaten.
Hı hı.
Hani her gün 1,5 dakika bakarsan yaklaşık 70 ayrı adamla tanışmış oluyorsun. O yetiyor.
Yok, Mesut değil, bizim hayranımız Okan. Okan Bayülgen bizi hep izler.
Okan çok seviyor bizi.
Okan, ya Okan Bahi'yi sizi çok ayrı yerlere koyar zaten.
Çok sever bizi. Evet ve sürekli yayınlar sağ
Çok seviyor bizi.
Ama siz de malzeme çıkartıyorsunuz galiba değil mi böyle bir?
olsun. Ya zaten evlilik denen şeyde malzeme olmaz mı yani? Evlilik, evlenmeye çalışma, ya her şey malzeme.
Olur mu abi? Malzemesini anlasın evliliğin.
Yani bilmiyorum sen evli misin tabii de evlilik denen şey zaten bir başlı başına bir hadisedir.
Ben de şey kaldı evli misiniz ya?
Hele evlenmeye çalışmak daha bir hadisedir yani. Orada insanların hayatı değişiyor. Rating denen şeyin şifresini söyledi ya biraz önce.
Hı hı.
Bence de reytingin şifresi bu. O programda birilerinin hayatı değişiyorsa, ne bileyim ama evleniyor ama başına bir kaza geliyor. Belki bir trafik kazasında ölüyor. Yani ne bileyim veya Hürrem'le şeyin vaziyetleri falan derken birilerinin hayatı değişiyorsa, ki bu dizilerde çok olduğu için çok izleniyor.
Hı hı hı.
O program izleniyor. Orada insanlar bekarlıktan resmen evliliğe geçiyorlar. Orada biriyle tanışıyorlar. Ve bu izleyiciye çok enteresan geliyor. Bakalım bu adam kimle evlenecek, nasıl bir evlilik kuracak diye merak ediyorlar.
Ya bir şey gibi değil mi? Hani giderek artık biraz da iddiaya dönüşen bir şey biliyor musun? Hani böyle futbol maçı gibi alt mı olur, üst mü olur, çok gollü mü olur, az gollü mü olur?
Bu bunu kabul etmez falan veda eder.
Olur mu olmaz mı? Ve yani çok enteresan bir şekilde ben biliyorum ki bazı insanlar iddiaya giriyorlar.
Evet.
Yok bu kız bunu da kabul etmeyecek, bu kız bunu da kabul etmeyecek diye enteresan, ilginç bir noktaya geldi Türkiye'de evlenmek.
Ha, evet.
Bunu konuşacağız, evlilik kurumunu. Özellikle sizinle konuşmak isterim Uğur Bey. Evet Mehmet Esen.
Ne demek istedin sen şimdi? Benimle konuşmak istemiyor musun yani? Özellikle sizinle Uğur Bey dedin.
Ya o yani hani evli bir adam.
Ha, ne yani?
Olaylara biraz daha vakıf gibi geliyor ve şu anda hani mutlu evlilik için 100 yol, Kitap hazırlanıyor galiba değil mi?
Ha, ha.
Böyle mutlu evlilik, mutlu şeyler.
Evet, hazır.
100 yol.
İdeal eşi
Birkaç
Ha ben ne
bulmanın
tanesini soracağız.
yapıyorum yani orada?
100 yolu, evet.
Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ne yapıyorum orada ben?
Siz kitap kapağında böyle bakacaksınız.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Peki benim de sana bir kapağım olacak o zaman.
Eyvah, <laughs> tamam peki
Ha,
Evet, evet.
birazdan bir kapak alalım.
sen ne zannediyorsun bu Songül'ü?
Eyvallah.
Hadi bakalım.